Önemli olan esneyen bir şey olması yeter elimizde. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi tiltimle beraber omuz genişliğinde tuttum. Omuz genişliğinde biraz daha dar. Evet, biraz daha dar. Kollarım bakın dümdüz. Gördünüz mü? Yumruklarım aşağı bakıyor. Bir, dirseği kırmadan şunu yapacağım. Ama bunu yaparken karnımı çok iyi sıkmam gerekiyor. Bir. İki, kollarım hep düz. Üç, lastiği boşaltmıyorum. Tamam. Lastik hep hafif gergin. Evet işte o. Hazır. Bir, yavaş. İki, dik dur. Üç, dört, beş, altı, yedi, aç. Sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, son, on beş. Aldım. Karşıya uzattım şimdi. Ve indim. Bak. Stance. Sırtım dik. Sırtım dik. Hafifçe açmaya çalışıyorum. Bu kadar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı bekle. yedi boşaltma lastiği. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tekrar. Hiç bozmuyorum. Devam. Hop. bir, aç. iki, üç, dört. Tiltini unutma. beş, dümdüz durma. altı, lastiği boşaltma. yedi, sekiz, Elif lastik boşalıyor. dokuz, bak benimki boşalmıyor. on, on bir, on iki, biraz kısa tut onu. on üç, kısa tut. on dört, son. on beş. Evet, omuzlar yandı. Neydi? Karşıya uzattım. Stance. bir, iki, aç biraz. üç, dört, beş, nefes. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tekrar tam kalkmadım. Dizler hafif kırık. Yine diz devam ediyor. Son hop. bir, yavaş. iki, lastik. üç, hep gergin. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, devam. on, on bir, yansın omuzlar. on iki, on üç, on dört, lastik boşalmıyor. on beş. Lastik boşalmadan neydi? Stance'e indiğimizde dizimiz ayak parmak ucunu geçmiyor. Sırt dik. bir, iki, üç, dört. Gel lastiği beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yok. Çekelim biraz. Hop. Çek.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi hani demiştim ya, yakın bir yere takabileceğimiz şekilde çift kat da takabilirsiniz, tek de takabilirsiniz. Elinizdeki materyalin e, gerginliğine bağlı. Ben şöyle çift kat takıvereceğim herhangi bir sandalye ya da koltuğun ayağına. Şu müziği birazcık kısacağım. Evet. Taktım. Taktım. Beni görseniz yeter. Herhangi bir yere sandalye olmaz, pardon, masa, ağır böyle bir koltuk ayağı falan hepsi olur. Ee, şöyle hafif gerdim. Tamam. Şu duruş bu. Sol ayağım önde. Lastik sağ elimde. Şu. Duruş bu. Bakın sırtıma dikkat edin. Şu. Avuç içim yere bakıyor. İndim. Çektim. Kalkınca bir, iki, bu. Üç, dört, çek. Beş, altı, yedi, sekiz. Eli çeviriyorum. Dikkat et. Dokuz, on. Uzattım karşıya. On bir, on iki, on üç, on dört, son on beş. Şimdi lastiği sol elime aldım. Sol elime aldım. Dolayısıyla da sol ayağımı geriye attım. Tamam. Sağ ayak önde, lastik sol elde. İnerken lunge'ıma uzattım. Çekerken çevirip kalktım. Hop. Bir, iki, üç, dirsek, dört, sırtı sıkıştırsın. Beş, sırt çalışacak. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on.